İçine yesin yedikçe çatlasın aç minik ben devrilmedikçe kalacaksın. İki de hepsi peşimde yaraları derinde ve ince ince kanar adaletimle diller kimseler atayım kalemimle yekim zirvede çabaları nice masalar klişe alakasız kişiler meşhur işe yaramaz ama. Acır avuçları yapışır kapıdan mekanın arka tarafına çağırdı kaçalım aracı. Çatı kaşım çatladı sobur taşım arınmalıyım. Ruhum rehabilite. Stabil durum esarabim hep.
Shine, shine, karma, yok, sizde yok, yuvarlak pipo, bela boş, karam boş, bir plan yok, bir silah boş.
Meşalelerle peşimizde Melis'in tüm ülke eminim. Sıkı tut elimi, içlerinden geçelim. Şekiller değişik, yüzler belli belirsiz. Temelli benimsin bizi severi şehri. Deli gibi yere bohları bu. Mıknatıs kelimeler ezberim. Rızı gibi dilimde kravata kısa bu kısa bu hissimi rızkı. Beni soyup uzadı gecenin ona. Wow, yazarlar para gaz. İki plakalık adamlar alayamaz. 33'üme gülüşüm tamam şans muhabbet.
Çık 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 çık, o nasıl bir az?